Biliyorsun, gecenin maskesi var yüzümde. Olmasaydı eğer, duyduğun için demin söylediklerimi, nasıl kızardığını görürdün yanaklarımın. Çok isterdim. Ah bir güzel uyup göreneklere demin söylediklerimin tümünü inkar etmeyi. Ama uğurlar olsun görgü kurallarına. Seviyor musun beni? Evet diyeceksin. Biliyorum. Sözüne güveneceğim ben de. Ama yemin edeyim deme. Belki de tutamazsın. Zeus alay edermiş derler sözünü tutamayan aşıklarla. Romeo, beni seviyorsan söyle bana açıkça. Kolayca elde edilmiş sanıyorsan beni eğer, çatayım kaşlarımı, naz yapıp hayır diyeyim sana. Ta ki sen kapanasın ayaklarıma. Yoksa dünyada yapmam öyle bir şey. Doğrusunu istersen güzel Montague, çılgınca seviyorum seni. Belki de bu yüzden hoppaca buluyorsundur benim hareketlerimi. Ama inan sevgilim, daha bağlı olacağım sana. Daha kurnaz olup da çekingen duranlardan. İtiraf edeyim ki daha çekingen davranmalıydım. Ama farkına varamadan ben seni sevdiğimi ağzından işitmişsin. Ne olur bağışla beni. Hafifliğe yorma sakın. Karanlık gecenin açığa vurduğu çaresizliğimi.